Dur oğlum. Muhabbete başla dur.
Türkiye'nin bu karanlık ve puslu vadisinde bir yılda paylaşılan para şantajla yüz milyon dolar.
Ha? Saat?
Deforme oldu.
Türkiye'nin bu karanlık ve puslu vadisinde bir yılda paylaşılan para şantaj ve haraçtan yüz milyon dolar. Kaçak insan ticaretinden iki yüz milyon dolar. Kumardan bir buçuk milyar dolar. Uyuşturucu kaçakçılığından on milyar dolar. Kayıt dışı döviz, bono ve borsa manipülasyonundan yüz milyar dolar.
Evet, tamam evet.
İşte Beyiş Türkcan, Türkiye insan kaçakçılığının bir numaralı ismi. Diğer bir adıyla Botan Serhat. İşte Polat Alemdar, Türkiye'nin bu karanlık ve puslu vadisinin en büyük adamı. Polat Alemdar hepinizi gökten siker. Bu adam Esenler Otogarı ve Hale bakar. Orhan aracını toplar. Adı Kürt Belli.
Oğlum manyak mısın? Ben söyleme çekiyorum daha adım çıkıyor.
Herkesi gökten siker. Kadını bizzat andan değil gökten siker. İşte Ahmet. Ahmet Türkiye'nin bu karanlık ve puslu vadisinin en sikici erkeğidir. Herkesi siker, sikmediği erkek kalmaz. Tamam. Seslendiren, seslendiren okul başkanı.
Ve Uğur. Uğur vücudundaki kıllar yüzünden Kıl Yolma Federasyonu'na üye oldu.
Kendisi gitmediği doktor, yatmadığı bıçak kalmadı.
Ya lakap da.
Yemediğim yarrak kalmadı.
Yemediği yarrak da kalmadı.
Yine de bu üstümdeki kıllar benim dökülmüyor. Yardımlarınızı bekliyorum. Yakında Serap Ezgi'ye çıkacağım.
Geri zekalı.